Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adını tam bilmediğim şöyle stickerlı şeyleri yapacağız. Tamamen kendim yaptım. Siz de görebilirsiniz. Bugün bu çocuğu giydirip yılbaşı ağacı bulacağız. Yani alabilirsek bilmiyorum tam. Kombinleyeceğiz. Ben genellikle şu, üst, şu eteğiyle şu üstünü yapmıştım şöyle. Ama arkadaşlar ayakkabı bu sefer giyinmiyor. Yani hiç denemedim. Şu anda deneyeceğim sizin için. İlk bir yatağından kalksın ama değil mi? Şöyle bir gelsin ayakkabılığın üzerine. İlk ayakkabılarını giydirelim bence. Ama ilk ayakkabılarını giydirirsek eteğini giremez değil mi? Durun arkadaşlar, çıkmıyor. Ama ilk ayakkabılarını giydirmezsek de İlk ayakkabılarını giydirmezsek de yani giydiremezsek eteğin boyutunu ölçemeyiz. İlk ayakkabıları giydirelim. Durun arkadaşlar. Ben giydireyim, size göstereceğim. Giyilmiyor şu anda inadına. Ayakkabıları böyle. Şimdi eteğini giydirelim. Siz ben giydirirken göremiyorsunuz çünkü ben kendime doğru yapıyorum görmek için. Şöyle. Aslında olur ya böyle mavi takım. Şöyle oldu. Şimdi üzerini giydirelim. Lanet olası şey, bir dur. Şurayı bir kessek aslında benim içim rahatlasa. Heh, koptu. Şöyle. Of, sinirim bozuldu. Oraya neden yapışıyorsun oğlum? Yapmaya çalışıyorum. Gene ayakkabıları çıktı, onları giydirdim. Eteğini böyle yapıştıralım. Şimdi üzerini giydiriyorum arkadaşlar. Böyle düzenledim. Şimdi üzeri giyiniyor. Aa, aslında oluyor kombiniyle la. Oo, oluyor kombiniyle arkadaşlar. Başarılı. Sonraki videolarda şu iki üstü de giydireceğim. Bu kırmızı eteği de giydiririm belki. Ayakkabılarını da belki yaparım başka ayakkabı. Yani bilmiyorum. Yılbaşı ağacı bulmam biraz uzun sürecek. O yüzden diğer videoda yapalım. Öptüm. Hadi görüşürüz arkadaşlar diğer videoda.